Belediyesi tarafından düzenlenen etkinlikte kısa adı LYS olan 2014 lisans yerleştirme sınavını kazanan Balçovalı öğrenciler ve aileleri bir araya geldi. Anlamlı gecede dereceye giren ilk 4 öğrenci bilgisayar almaya hak kazanırken diğer öğrencilere de çeşitli hediyeler verildi.
Eğitim kurumlarına ve öğrencilere yaptığı desteklerle eğitimin kalitesini artırmayı hedefleyen Balçova Belediye Başkanı Mehmet Ali Çalkaya, LYS'de başarılı olan 330 öğrenci ve aileleriyle Balçova Termal Otel'de buluştu. Üniversiteyi kazanan tüm öğrencileri tek tek tebrik etti. Kendi klasmanlarında en yüksek puanı alan ilk 4 öğrenci Atilla Oğuz Dağcılar, Helin Özbey Temur, Orhan Berk Aksoğan ve Sefa Deveci bilgisayar almaya hak kazanırken diğer öğrencilere de birer plaket ve kalem seti hediye edildi. Balçova Belediye Başkanı Mehmet Ali Çalkaya, amacımız Balçova'da üniversite kazanan öğrencilere yalnız olmadıklarını hissettirmek dedi.
Bütün okullarıma bakım, fiziki bakımlarını her yaz yapıyorum. Genç arkadaşlarım şimdi 2-3 gün sonra, 5 gün sonra okullar açılacak. Gittiklerinde bakımlı, badanası, boyası yapılmış, camı çerçevesi yenilenmiş, çatısı akıyorsa elden geçirilmiş, sıraları yenilenmiş bir halde gidecekler. Oralarda uygun şartlarda derslerini almaya başlayacaklar. Dediğim gibi adaleti buralarda sağlaması. Çünkü ben şuna inanıyorum. Bütün genç kardeşlerim eşit şartlarda doğuyor. Doğduklarında eşit. Ama ailelerinin ekonomik biçimi, ekonomik şartları onun geleceğini belirliyor. Ben geleceği bol sıfırların değil, genç kardeşlerimin yeteneği ve aldığı doğru eğitimin geleceklerini belirlemesinden yanayım. O yüzden eğitime sınırsız destek veriyorum. Bundan sonra da destek vereceğim. Ben sizi takip ediyorum. Ben sizin yanınızdayım. Başınız dara düştüğünde, sıkıntıya düştüğünüzde ben her zaman yanınızda olacağım. Bir telefon etmeniz, bir aramanız benim ekibime yeterli. Türkiye'nin neresinde olursanız olun, Balçova Belediyesi sizin yanınızda olacak. Bunu bilin.
Hemen hatırlatalım. Şehir dışında okul kazanan tüm öğrencilerin bu illere bir gidiş dönüş bileti de Balçova Belediyesi tarafından karşılandı.
Birinci Uluslararası